FODMAP diyeti nedir? Hassas bağırsaklara neden iyi gelir? FODMAP dediğimiz şey aslında bazı kelimelerin kısaltması. E, fermente edilebilir oligosakkaritler, disakkaritler, monosakkaritler ve poliollerdir. E, hangi besinlerde bulunur peki bunlar? Oligosakkaritler buğday, arpa, soğan, sarımsak e, gibi besinlerdir. Sakkaritler e, laktoz olarak geçer. E, süt, e, yoğurt, peynir, işte dondurma vesaire gibi besinler. Monosakkaritler fruktozdur. Bal, e, bütün meyveler gibi, işte şeker, rafine şekerli paketli gıdalar gibi besinlerdir. Polioller dediğimiz şey de sorbitol, mannitoldür. E, işte sakızda, yine paketli gıdalarda, şeftali gibi birkaç meyvede bulunur. Peki düşük FODMAP diyeti bağırsaklara neden iyi geliyor? Bir kere zor sindirilen e, karbonhidratları çıkarmış oluyoruz beslenmeden. Bu FODMAP içeren gıdalar bağırsakta fermente olurken gaz üretir. Bu da özellikle I B S'si olan bireyleri çok rahatsız edebilir. Bir de çölyak hastalığı ve e, iltihaplı bağırsak hastalıkları gibi durumlarda e, FODMAP diyeti tedavi edici bir diyet değil. E, en çok işe yaradığı nokta I B S, irritabl bağırsak sendromunun e, semptomlarını gerçekten yüzde yetmişe kadar azalttığı görülüyor.